Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yine bugün bomba gibi bir sistem inceleyeceğiz. Bomba olmasının sebebi fiyatı, çünkü muadillerine bakarsanız piyasadaki en uygun fiyatlı sistem bu olacak. Ve eğer monitör eksiğiniz varsa bir sürprizimiz daha var. Yanında bu gördüğünüz M S I monitör çok çok uygun bir fiyata sunulacak. Bitti mi? Bitmedi. Sistemle birlikte monitörü alanlara bir de mouse hediyesi var. Yine M S I markasının G M sıfır sekiz modeli. Bu arada bu hediyenin sınırlı bir stoğu var. Bilginiz olsun. Ayrıca Tebilon'un Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmına bıraktım. Aslında ben videoyu bitirdim. Girişi sonradan çekiyorum. Açık söyleyeyim, verdiği performans beklentimin üzerindeydi. Hem sıcaklık değerleri hem F P S değerleri zaten tüm yaptığım testlerde nesnel olarak göreceksiniz. Bu bir hazır sistem. Parça parça gelmiyor. Toplanmış bir halde yolluyorlar. Tebilon sizin için bunu güzel bir şekilde toplayıp kabloluyor. Ve tabii ki içine taktıkları parçaların kutularını da yanında yolluyorlar. Hadi gelin onlara göz atalım. İşlemcimizin kutusu, anakartımızın kutusu, ekran kartımızın kutusu, S S D'imizin kutusu ve RAM'lerimizin kutusu. Teknik özelliklere işlemcimizle başlayalım. A M D Ryzen beşin çok yakın zamanda çıkarttığı dört bin beş yüz modeli kullanılmış. A M dört soket tipine sahip olan Ryzen beş dört bin beş yüz, altı çekirdek ve on iki threads'e sahip. Base olarak üç nokta altı gigahertz bandında çalışabiliyor. Turbo Boost ile dört nokta bir gigahertz'e kadar yükselebiliyor. yedi nanometre üretim teknolojisine ve altmış beş watt'ta güç tüketimine sahip. Yalnız bu işlemci için biraz konuşmak istiyorum. Isınmıyor. Yani bir sürü oyun testi yaptım, zaten birazdan göreceksiniz. Üstünde stok fanı bulunmasına rağmen şaşırtıcı derecede serin kaldı. Yani elli beş derecenin üzerine çıktığını görmedim ben. Üstünde de soğutucu olarak A M D'nin söylediğim gibi stok fanı olan Raid Stealth kullanılmış. Anakart tarafına gelirsek de piyasada son dönemde en çok satılan fiyat performans anakartlardan biri olan M S I'ın B dört yüz elli M A Pro Max modeli kullanılmış. Maksimum dört bin yüz otuz üç megahertz'e kadar RAM desteği sunuyor ve toplamda iki slotu var. otuz iki çarpı iki şeklinde altmış dört gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz. Yani ileride ben biraz daha yüksek frekanslı RAM, biraz daha kapasiteli RAM'ler kullanacağım derseniz mümkün. Ve son olarak anakartımızın üstünde bir tane M iki slotu, dört tane de SATA girişi mevcut. Şimdi gelelim oyuncuların en önem verdiği parçaya, ekran kartına. Sapphire Radeon R X altı bin beş yüz X T modeli kullanılmış. Ekran kartımız dört gigabaytlık G D D R altı bir belleğe, altmış dört bitlikte bir bellek arayüzüne sahip. Bu ekran kartı giriş seviyesi sayılabilecek bir ekran kartı. Ama ona rağmen verdiği performanslar çok başarılı. Söylediğim gibi oyun testlerini göreceksiniz ve Isınmadı da kolay kolay. Yani zaten A M D'nin en son çıkarttığı kartlar arasında fiyat performans olarak ön plana çıkan bir ekran kartı. Ben bu ekran kartını ilk defa deneyimliyorum ama gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi gelelim RAM'lerimize. X P G markasının Gammix serisinden soğutuculu iki çarpı sekiz şeklinde toplamda on altı gigabaytlık RAM'ler kullanılmış. Bu RAM'ler üç bin iki yüz megahertz frekansına ulaşabiliyorlar ve bu değerde C L on altı gecikme değeri sunuyor. Yani bu sistemin konfi için on altı gigabaytlık RAM yeterli ama yaptığınız işe bağlı, dediğim gibi ilerleyen zamanlarda yükseltebilirsiniz. Şimdi de depolama tarafına geçelim. X P G markasının S X altı bin Pro S S D'si kullanılmış. Burada aslında önemli bir detay var. N V M E M iki S S D kullanılmış. Genellikle bu tarz fiyatı oynayan muadil sistemlerde SATA S S D kullanılır. Ama burada performansı da düşünerek N V M E M iki S S D kullanmışlar. Bunu bayağı takdir ettim. beş yüz on iki gigabayt kapasiteye sahip olan S S D'miz iki bin yüz megabayt bölü saniye okuma, bin beş yüz megabayt bölü saniye yazma hızlarına sahip. Zaten oyun testlerinden sonra yaptığım Crystal Disk Mark testinde hem ardışık hem karmaşık dosyalarda okuma yazma hızlarını göreceksiniz. Ve tüm bu parçaları bir araya getiren parçamıza gelelim, kasamıza. Performax markasının Xercon modeli kullanılmış ve bu kasa dahili bir güç kaynağıyla geliyor, altı yüz elli watt ve bunun yanında seksen Plus Bronze verimlilik sertifikası da mevcut. Ön tarafı mesh ızgara yapısına sahip, bu şekilde bayağı bir hava alabiliyor. Toplamda dört tane fanımız var. Bu dört fan da yüz yirmi milimetre çapında rainbow fanlar. Kasamız A T X formatında olduğu için içinde havayı sirküle edebilecek boşluğu da var. Bu sirkülasyonu yaparken fanların sessiz çalıştığını söyleyebilirim. Sistemin içinde kullanılan donanımların detaylarını anlattım. Şimdi kampanyamıza gelelim. Bu sistemi satın alanlara M S I'ın en çok satılan monitörlerinden biri olan Optix G iki yüz kırk bir modeli de bayağı uygun bir fiyata verilecek. Eğer monitör eksiğiniz varsa da bu şekilde daha uygun fiyata getirerek halledebilirsiniz. Özelliklerinden de bahsedelim. yirmi üç nokta sekiz inçlik I P S bir panele sahip. Zaten testleri yaparken kullanmış oldum. Renkleri falan da gayet güzel. yüz kırk dört hertz tazeleme hızı, bir milisaniyede tepkime süresi var. Yani anlayacağınız tam bir oyuncu monitörü. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yani Full H D bir çözünürlüğe sahip. Arka girişlerinden de bahsedeyim. iki tane H D M I, bir tane de DisplayPort bulunuyor. M S I zaten biliyorsunuz kendini ispatlamış bir marka. Benim de severek kullandığım bir marka. Özellikle de ben tasarımlarını çok beğeniyorum M S I'ın. Bu bahsettiğim monitör size uygun olmayabilir. Daha büyük bir monitör istiyor olabilirsiniz veya daha yüksek hertzler arıyor olabilirsiniz. Yine M S I'ın diğer monitörlerine Tebilon üzerinden ulaşabilirsiniz. Evet, her zamanki gibi klasik Valorant testiyle başlıyorum. bin seksen p'de oynayacağım. F P S'i kısıtlayan her şeyi kapattım. Grafik kalitesi de yüksek ayarlarda. Bu arada şunu da belirteyim. Başıma ilk defa geldi. Yani onlarca oyun testi yaptım. Belki yüz kere yapmışımdır. İlk defa M S I Afterburner'da G P U'nun sıcaklığını açamadım. Yani ekran kartı sıcaklığını burada göstermiyor. Fakat arada bir açıp şurada görev yöneticisinden göstereceğim sizlere. Şu an elli üç derece. Yani neler neler denedim.
Ama olmadı. Ölüm kalım savaşı atacağım. Phantom'umuzu alalım. Şu an iki yüz elli iki yüz kırk F P S civarında görüyoruz. Hoppa, güzel yedim. Ölüm kalım savaşı da fena ya. Sürekli bir çatışma, ben bayağı seviyorum normal rekabetçiye göre. RAM kullanımı takribi yedi gigabayt civarlarında. Bu oyunda sekiz gigabaytın pek üstüne çıkmayacak. Eğer yüksek çözünürlükte oynasaydık, yani dört K gibi bir çözünürlükte oynasaydık biraz daha yükselirdi. Ama genellikle derken vurdular, bu sınırda kalıyor. Ama sekiz gigabaytın üstüne diğer oyunlarda çıkacağız. Ama hiçbir problem yok. on altı gigabayt RAM'imiz var. Of, o da beni kafadan vurdu, ben de onu. Ya aynı yerde doğulmaz ama ya. Oo, hanginizi vurayım? Bu arada işlemci gayet serin ki Valorant işlemci ağırlıklı çalışan bir oyun. Şu an kırk sekiz derece. Birazdan G P U'nun sıcaklığına bakacağım. Eminim serindir. Hayda. Of. O sırada bir G P U'nun sıcaklığına bakalım. elli beş derece. Gayet iyi. Fanlar daha yeni yeni dönmeye başlamıştır. F P S değerleri gayet tatmin edici bu arada. Çatışmaya girdiğinizde yüz doksan yüz seksenlere kadar düşüyor. Ama normal böyle çok aksiyonun olmadığı yerlerde iki yüz otuz iki yüz kırkları görebiliyoruz. Neredesiniz lan? Of, arkadan yedik. Ay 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 ay. Bana oyun kanalı aç diyorsunuz bir de. Benden oyuncu olur mu Allah aşkına ya? Ne sprey biliyorum, ne eğimim güzel. Ohoho. Zıplama lan. Oo, vallahi işlemci hiç ısınmadı ha. Bakalım diğer oyunlarda nasıl olacak. Allah. Yine arkadan yedik. Hadi bir kişi daha öldürelim, kaçalım. E tamam, öldürdük hadi. Ölene kadar diyelim bari. Şimdi öldürdük kapattık olmaz. En son yine G P U sıcaklığına bakacağım derken öldürdüler zaten. elli altı derece. Gayet güzel. Evet, şimdi Forza Horizon dörde girdim. Hala beşi satın almadım. Hep unutuyorum. Hep oyun testi yaparken aklıma geliyor. Yüksek ayarlarda oynayacağım. Full H D'de, yani bin seksen progresifte oynayacağım. VSync'te kapalı. Hadi bakalım. Şimdi biraz ekran kartını ısıtacağız gibi duruyor. Çok aşırı zorlayan bir oyun değil ama yine ekran kartı ağırlıklı çalışan bir oyun. Bu arada bu ekran kartına çok uygun bir oyun olmasa da ben Cyberpunk testi de yapacağım. Bayağı sınırlarını zorlamak istiyorum. Bakalım kaç F P S verecek. RAM şimdiden sekiz gigabayta yaklaştı. yüzde doksan dokuza da dayandı G P U kullanımı. Oo, beklediğimden yüksek F P S alıyoruz şu an bu arada. yüz yirmi beş, yüz otuz gayet güzel. Ya sen şu işlemciye bakar mısın ya? kırk sekiz kırk dokuz hiç ısınmıyor. Acaba bir sıkıntı mı var? Yani işlemcide bir sıkıntı değil de istatistiklerde mi var onu bilemedim.
Oo, baban da mı driftçiydi be? RAM kullanımı dokuz gigabayt. F P S çok değişmiyor. yüz yirmi ile yüz kırk arasında gidip geliyor. yüz ellilere kadar çıktık. Şu an ben grafik kartının sıcaklığını merak ediyorum. Hemen bakalım. Böyle de bir tuhaf oluyor, helal edin. Evet, yetmiş iki derece, yetmiş derece. Sıcaklık yükselmeye başladı ama gayet stabil değerlerde hala. Hop, çekilin yoldan. Vallahi G P U kullanımı şu an en tepelerde. Tamamını kullanıyor. Herhangi bir darboğaz sorunu yok. F P S gerçekten beni şaşırttı. Ben yüz on civarında bir şey bekliyordum. Şu an yüz kırk yüz elli civarında alıyoruz. Evet, hafiften <laughs> İşlemcide sıcaklık oynamaları başladı. elli iki derecelere yükseldi ama hala çok iyi bence. Drift Show gelsin hadi bakalım. Aa, yoldan çıkmayaydık iyiydi. Şurada bir viraj daha yakalarım. Son driftimizi yaparız, bitiririz. Benimki gerçi drift gibi değil, keko yanlaması gibi oluyor ama helal edin. <laughs> Aha, geliyor. Gel. Aa. Ben bu işi başlamadan bırakayım arkadaşlar. <laughs> Bir G P U sıcaklığına bakalım. yetmiş üç derece gayet güzel. yetmiş altıya çıktı, yetmiş beş. seksen beşin üstüne çıkmadığı sürece çok bir sıkıntı yok. Şunu da söyleyebilirim. R X altı bin beş yüz X T'nin üzerindeki soğutma blokları gerçekten bu ekran kartına fazla soğutma blokları. Genel olarak herkes performansını bilir bu kartın soğutma anlamındaki ve sonuçlar hiç fena değil. Şimdi bir Fortnite oynayalım. Ayarlara geldim. Yine bin seksen p oynayacağım. Kare sınırını sınırsız yaptım. Grafik kalitesi destansı da bu oyunda yükseğe de deneyeceğim. Yüksekle başlayalım. Aa, inşayı sıfırlamışlar. İnşa olmayan seçeneği de getirmişler. Bence iyi yapmışlar abi. Sıfır inşa ekiple oynayalım. Hadi bakalım. Ne? Tahmini bekleme süresi kırk altı saat mi yazıyor burada? Ben mi yanlış görüyorum? Babacım değiştiriyorum. <laughs> Tekli olsun, inşalı olsun. Şu an seksen yüz F P S civarı alıyoruz. Lan! Hayda. Senin ölmen lazım ha. Tamam, avladık. altmış yetmiş F P S civarı alıyoruz. Biri bizi sezdi. Kaç. Kaç dayı. Nereden ateş ediyorsun ya? Var bir yerlerde bir manyak var. Oo, menba var burada. Loot yapmadan çıkıyoruz vallahi. Biz de manyağız. Biz de böyle manyağız. Kapalı alanda yüz F P S'lere çıktık. Bu arada kendisi otomatik ayarladığında destansıyı aldı. Onu belirteyim. Oo, lan cephane yokmuş. Allah kahretsin. Ha, bu biliyor oyunu ha. Çakal. Of ya, inşa ya. Aa, neredesin lan? Hoppa. Kendine gel. Tövbe. Burada birisi vardı, gördüm biraz önce ben. Ortalama yetmiş F P S alıyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Kaçın. Ah be. Yedi bizi. Hemen hızlıca G P U sıcaklığına bakalım. altmış altı derece gayet makul. İşlemci hala sepserin. Sepserin doğru bir ikileme mi pekiştirme mi bilmiyorum ama gayet serin yani. Hadi bir de destansı yapalım ya. Şimdi yapacağız dedik, yapmasak olmaz. Çok uzatmayacağım. Oyun içinde ne kadar gösterdiğini ben de merak ediyorum. Evet, elli, kırk dokuz, kırk yedi civarı alıyoruz. RAM kullanımı sekiz gigabaytın üstünde. G P U kullanımı yüzde seksenlerde. İşlemci hala serin. <laughs> Destansı da beklediğimden daha yüksek bu arada F P S. Birini bulursak bir çatışalım.
Baba sıktık, niye ölmedin ya? Aa, bu arada yine ellinin çok altına inmedik. Gayet güzel. G P U sıcaklığına baktığımızda da altmış sekiz yetmiş civarında. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Bu videodaki en ağır oyunumuz. V-Sync'i kapatalım. Yine bin seksen p'de düşük ayarlara getireceğim çünkü çok abartmanın anlamı yok. Çünkü acayip ağır bir oyun bu. Merakla bekliyorum kaç F P S alacağız. Oyun yüklenirken bile RAM yavaş yavaş yükseliyor. Evet. otuz yedi otuz sekiz F P S civarında alıyoruz. kırk beşlere çıkıyor. Gayet güzel. RAM kullanımı coşmaya başladı. Birazdan on G B'ın üstüne çıkar diye umuyorum. G P U kullanımı tavana dayandı. Hop, burada geri çevirecek bizi. Yani şöyle söyleyeyim, elli F P S'lerde gayet akıcı. Biraz daha dolaşalım. Ardından grafik kartının sıcaklığına da bakacağım. Hop. Ekranda o beliren bozulmuş görüntü oyunla alakalı bu arada. Ben ilk gördüğümde ulan bilgisayara ne oluyor falan olmuştum. Gitmemeniz gereken bölgelere sürerseniz o ekran çıkıyor, arabayı ters yöne çeviriyor. Öf be. Birazdan çatışacağım da arabadan ineceğim. Hatta birilerini sıkalım yavaştan. O silah çıkarttı. Manyağa bak. Kaçma reis. Aha. Kaç. Birileri ihbar etti bizi. Arabadan inince F P S arttı bu arada. yetmişlere kadar çıkıyor şu an. yetmiş dört, yetmiş üç. Gayet iyi yani Cyberpunk için. Yani yüksek ayarlara alsam büyük ihtimal oynatmayacak. on beşlere falan düşecek F P S. O yüzden hiç denemeyeceğim. Ama görüntü kalitesi düşük de olsa bile oyunun grafikleri hala çok iyi. Allah! Kaç. Oyunun müzikleri de harika. Şu an duymuyorsunuz ama çok acayip geren müzikleri var. Aha. Şimdi saldırırlar bize. Report ettiler. Ya bu Cyberpunk'ın aim'inde çok büyük sıkıntı var bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Oynadıysanız yazabilir misiniz? Ya ateş ettiğiniz yere gitmiyor kurşun abi. Allah. Araba ezdi. Babacım ya. O her yerden sıkıyorlar. Kaç kişisiniz be dayı? Evet. Hoşçakalın. Oyun testlerimiz bu kadardı. Şimdi diğer testlerimizde devam edelim.
Evet, testleri izlediniz. Bayağı bir test yapmaya çalıştım. Sadece oyun testiyle bırakmadım. Farklı farklı performans testlerini de size gösterdim. Sıcaklık ve F P S değerleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada sistemin linki aşağıda açıklama kısmında var. Farklı ürünler de satılıyor. İşte mouse, klavye, monitör. Bu tarz ürünlere de göz atabilirsiniz siteden. Neyse, çok uzatmayalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.